Pull up, you know it's a shutdown. 간판 내리고 문 잠가 shutdown.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar. Bu video günün hangi saat diliminde izliyorsanız umarım güzel bir gün geçiriyorsunuzdur ya da geçirmişsinizdir. Yeni bir korku dolu phasmophobia videosuyla tekrar birlikteyiz. Bugün hayalet rehberinden devam ediyoruz arkadaşlar. Bölüm 2'deyiz. H istedi İlayda. Hadi ben de Tinglewood isteyeyim. Bakalım hangimizinki gelecek. Hayal tahmini.
Doğru.
Bir buluruz ki bu Ghost'a. Bir buluruz ki anlatamam.
Doğru. Doğru.
Ben de Diyojen diyorum. Uzun süredir içimde Diyojen var.
Yüzünden vazgeçtim.
Haydi bakalım başlayalım. Evet. Nenki Elliot'muş. Tütsü kullanarak yakındaki anı temizle. Hayatın fotoğrafını çek EMF okuyucusuyla doğaüstü olayı tespit diyor. Dondurucu soğuk verecek gibi geliyor içimden.
İçim çok iyi.
Ayna yok. Tarot. Evet, ağızda dumanlar. Müzik kutusu var. Niye burada dondurucu soğuk vardı? Kapıyı kapatalım.
Lamba açıldı.
Tamam. Tekrar burada dolanacağım. Yok.
Evet bence ağızdan duman çıkıyor.
Değil mi? Burada mı o duman?
Arayışta.
Garajda yok. Ha, kemik arayalım.
Yani kemiğin yakınlarında çıkacak zaten açılır.
Burada kemik yok. Evet.
Selamun aleyküm abi.
Bunları kapatalım. Mutfağa bakalım. Burada kemik yok. Zaten lanetli eşyayı bulduğumuz için buraları çok fazla araştırmıyorum.
Sıfır mı? Etkileşim etkileşim sıfır mı?
Lambaları kapatalım. Buralarda bir şey yok. Aşağıya bakalım bir hemen.
Where are you my love? Where are you my dear?
Evet.
How old are you?
Yukarıda bir şey attı sanırsam. Tık tık sesi geldi çünkü.
Ya ben dolaşıyorum böyle. Ya da ben dolaşıyorum. 0 0.
Kapıları kapatalım ki
Where are you?
girerse çıkarsa haberimiz olsun.
Aha, bulduk orası. Gel.
Nerede?
Gel gel. Aynen. Bulduk vallahi bulduk.
Üst katta mı?
Aha, kapısı lambası her şeyini açtı.
Kemik nerede? Kapı açtı.
Kapıyı açtık. Hangi kapı? Bir dakika.
Bunu mu açtı, onu mu açtı?
Gamze oyun bakta kaldı. Parmak izi var gel.
Hangisini?
Gel buna.
Parmak izine doğru tut. Aşağı doğru tut. Görünmüyor.
Gamze ışığını kapatırsan göreceksin.
İleri etkileşim verdi.
Tamam boş ver. Hiç çekme hiç boş ver.
Bana verir misin?
Hemen eşyalarını.
Artık uzun süre böyle tutman lazım.
Verecek parmak izi. Aynen. Işığa dokundu.
Benim eşya alıp geleyim. Kemik arasan bu arada. Kemik nerede?
Evet, kemik arıyorduk, dur.
Mükemmel araştırma bulunmuş kullanalım. Geçenki oyundan sonra.
Bu bilgisayarı falan atmış.
Evet, çok agresif aslında.
Kemik nerede acaba?
Yan odada falandır bence. Kapıyı açtı.
Ben kapattım.
Neredesin kardeşim?
Allah Allah.
Şöyle bak.
Tamam. Bazen küçük kemikler olduğu için arkadaşlar lambaları
Şöyle
açıp bakmanız daha iyi olur. Şimdi
Gamze bir gelme.
gelmeyeyim.
Manitamla beni yalnız
Şuraya bakayım.
bırak.
Bunun kapısı dışarı doğru açılıyor.
Yok, şu anlık bir etkileşimim yok.
Evet, kemik yok gibi.
Şimdilik bir şey yok.
Allah Allah, kemik nerede ya?
Allah Allah. Evet.
Taklit etme.
Taklit etmiyoruz şimdi.
İleride buralara baktı diye düşünüyorum aslında.
Kemiğe bakmadım. Yok şeye bak. Ama gideyim bir şuraya mı diye bakayım.
Bir saniye.
Gamze. Vallahi kendimi dışarı attım. Bir dakika sağlam.
Bir saniye.
Lambayı sen mi açtın?
Evet, etkileşim verdi.
Ben kapatıyorum.
Kaç?
Sen açıyorsun.
2, 3, tamam. Bir saniye, dondurucu soğuk mu var yoksa? 0 ile -5 arasında hala.
Hayatın telefonu çekti.
Tamam. Kemik arıyorduk.
Lambayı kapatmayı düşünüyor musun?
Kapatayım hemen. Tamam mı? Dur. Burada bir yerde kemik saklanacak yer yok. Kemik mi? Değil. İşte oyuncu olsa sorabilirsiniz arkadaşlar. Where is the bone veya kemik nerede diye sorarsanız oyuncu size cevap veriyor. Ben kapı açtım.
Sanki bana yine 5 vermeyecek gibi geliyor değil mi?
Yok yok, vermeyecek.
Kanka benim niye oyun bug'a giriyor sürekli?
Parmak izi.
Bak.
Ben. Pardon. İçeriye bakacaktım. Acaba kemik burada mı? Bir şey attı. Ne attı?
Ne fırlattı? Lambayı bir yakar mısın? La lambayı bir yak.
Bir saniye Gamze.
Evet, etkileşim. IMF 5.
Dondurucu soğuk var mı? Beş mi?
Parmak izimiz var. IMF 5'imiz var.
O zaman bot olabilir, küre olabilir, telsiz olmayacak.
Fotoğraf makinesini şöyle bir bıraktım. Bir lambayı da kapatalım.
Telsiz olmayacak, bir dondurucu soğuk. Telsiz olmayacak zaten direkt.
Tekrar kapıya dokun bu arada. Etkileşim mi verdi?
Nedense bana cin gibi geldi.
Evet. Bir tane de hayal
Bir şey söyleyeceğim. Goryo dedim, seçeneklerimizin arasında Goryo var. Bak ben bu oyunda bir şey var. Şurmuş bir yarım. Lambayı kapatsana.
kapatacağım. Kapattım.
Lambayı içi feneri de kapatsana.
Çok fazla etkileşime giriyor. Akıl sağlığım çok mu düşük?
Bakayım. Aa, hayır.
Şöyle koysak tamamdır. Lambayı da kapatalım. Kapıyı da kapatalım. Çıkalım. Akıl sağlığı alalım. Bir de kemik nerede? Onu arayalım. IMF 5'imiz var. Parmak izimiz var. Jin, Goryo, Baki, Myling.
Kemiği buldun mu?
Yok, bulamadım. Görevlerimizde ne var? Tüs kullanarak yakındaki alanı temizleyin. 2 tane tüs. İlayda yanlışlıkla UV light getirmişim. Yok, yok getirirsin sen. Bir çıkalım, yakındaki alanı temizleyelim. <clears throat> Haç getir gelirken.
Yok, koydum.
Gördün mü? Şöyle bir oldu mu göre? Hemen bakalım.
Oldu da.
Oldu.
Dondurucu soğuk mu?
Kontrol edelim. Yok.
Yazı.
Yok. Defteri şöyle koyarsak belki yazmak ister. Telsiz mi verecek ki?
Yok, ters vermiyor hiçbir şey.
Tamam. Olur da kendini gösterirse diye bir şey yaptı orada. Neyse. Kemiği bulalım ama fotoğrafını çekemeyeceğiz kemiğin. Şimdi siz kemik burada bir yerde diyor ama bir şey vurdu.
Yani kendisini göremiyorum.
Tekrar bir şey vurdu. Kanka ne yapıyorsun sen burada tam olarak? Habire bir şeylere vurup duruyorsun.
Bir tane zorlu.
Bardağı nereden getirdin?
Ne?
Allah Allah.
Ruh telsizi olmayacak. Hayat küresi olabilir, dots olabilir, yazı olabilir, dondurucu soğuk olabilir.
O belki parmak izini bir kontrol ederim de bence o belki değil.
Bir,
Çünkü belki ilk başta vermeme ihtimali olur.
evet.
Yazım bence küre olmayacak.
Kapat. Müzik dinleme sırası değil. Şöyle koysak belki dots ya da
Bence diğer tarafta var yanında şu an.
ah, <laughs> güzel, o zaman şöyle koyalım. Bozmayalım.
Sağ. Bir de oraya box koysam kapıya doğru bakıp.
Olur. İkileyebilir miyiz?
Var bir tanesi kapının önünde zaten.
Bir saniye. Böyle koysak. Nerede diğeri?
Ayak ucunda.
Ben niye göremiyorum?
Biri elinde dolaşıyordu Gamze senin.
Yo.
Ben burada buraya gelmiş.
Onu koydum.
Nasıl gelmiş?
Çok yaşa.
Elhamdülillah sen de.
Evet, kemik nerede kanka? Kemik nerede? Fotoğraf makinesini alayım, belki kendini gösterecek gibisin. Bir telsiz tekrar dene.
Telsiz yok telsiz.
Ay şey. O zaman küre müre bakalım.
Yok yok yok.
<clears throat> İçinden bir ses kemik burada diyor ama nerede bu kemik? Öbür odada olabilir mi? Bu, ben mi göremiyorum acaba? Dışarı doğru açılıyor. Allah Allah. Yok. Burada da yok.
Yok yok. Aynen öyle mis gibi oldu. Aynen öyle. Şöyle.
Bir de aşağılara bakacağım. Doğru düzgün bakmadım oralara.
Ne oldu lan? Aklını aldın, ne oldu?
Bir şey olmadı.
Ne oldu? Sen beni mi öldüreceksin? Ben kaçarım ki.
Allah Allah. İleri dur.
Beni
Şuranın ışığı yok muydu? Yok. Kemik burada değil. Yukarıda değil.
ya lamba yapmış.
Burada değil. Buralara baktık zaten. Telefonu çaldırdı.
Gitmişken lambayı da kafasına.
Yok, yukarı çıkmayacağım ki.
Garajda mı ki acaba? Yok, garajda da değil. Allah Allah.
Neden böyle yapıyor?
Aa, dur, garaja kaçacağız.
Gamze dondurucu soğuk.
Var mı?
Değil değil
Deli.
5'in altında.
Ben mi göremiyorum? Bir daha.
Tamam. Tamam boş ver. Bulunmayası varmış.
Kapıyı açtı. İçerideki.
Parmak izine bakar mısın? 6 tane mi var diye.
Bakayım.
Ay yine lambayı yakmış. Delireceğim.
Mor ışık nerede ki?
Kapının önünde olması.
Yo, ben yanlışlıkla arabaya götürdüm onu.
Lambayı kapat da gel. Gerçekten arabaya götürmüş.
Tekrar.
Burada nasıl tutabilir misin?
Burası değil. Yazı yok. Küre falan olacak o zaman.
Acaba banyoda mı ki ya?
Ben kapattım.
Ay yine lambayı açmış. Yok 5 parmak.
Şey yaptı. Tamam, çıkalım, küre bile bakalım.
Mısın ki ya? Mısın ki kanka? 0'la 5 arası. Üşüyor musun?
Bir hayal fotoğrafımız kaldı. Onu da belki göstermek istersin. Ne oldu? Bardağı vurdu. <laughs> Nereye gitti? Bardağı tekrar vurdu.
Çok sıkıntılı. Hepsi sıfırın altında. Acaba bozuk mu?
Arabadakini getiririz. Şöyle attım dışarıya doğru. Ay, şunu da şöyle dışarı at.
Şunu şöyle koysak kaplama oranı biraz yüksek olur.
Nerede?
Çek. Al.
Göremedim ki. Yok, kendini gösterdi de aklım çıktı.
Gamze.
Bir çıkalım mı?
Gamze tablo yok oldu.
Tamam, gel gel.
Gamze yere düşen tabloyu sen gördün.
Gördüm. Evet. Gene lambayı açtı. Lambayla alıp veremediği var bunun. Lambayı kendisi kapattı.
Bir dakika. Bu oyun bana yaramıyor ya.
Küre yok gibi. Ya dondurucu soğuk olmayacak zaten. Jin değil de o ayrı bir konu.
Öyle mi? Evet.
Kapıyı açtı. Acaba dostum birini öbür tarafa doğru mu koysaydık? İkisini de duvara doğru yapmışız.
Ben de olsa olduğunu düşünmüyorum. Bence banyoda da olabilir.
Akıl sağlıklarımız da gayet yüksek yani.
Banyoya da bir tane koyalım.
Koyalım bir kamera banyoya koyalım.
Bir tane de şey alayım.
Şöyle yapayım.
Bu, termometre.
Bir de garip garip baklar oluyor. Bence bak.
<laughs>
Bence bak bu oyun bak. Bak yok.
Bakayım. Ana.
Kapıya da dokunmuş herhalde. Bunu şöyle koyayım.
Onu mu koyacağım?
Evet şunu da şöyle içeri götüreceğim.
Botsu şöyle koyalım birine. Tarafa doğru.
Belki burada falan var. Kanka bir dakika parmak izi nerede bende?
Heh. Şöyle. Birazcık daha geriye atamıyor muyuz? Şöyle yukarıdan atsın. Çok mu ileri gitti? Evet.
Beş parmak.
Heh. Tamam.
Soğutucu.
Kaç derece?
Sıfır. Dostun tekini diğer tarafa koyalım. Her yer aydınlatıyor zaten.
İleri öbür dostu ben bilerek bu tarafa doğru koydum ki.
Yukarıda işte.
Bu light'ı alayım.
Bunu şöyle koyayım.
Dışarı doğru koydum UV'yi. Kapıya dokundu.
Bir parmak izi var.
Bir saniye. Tövbe estağfurullah, kendi kendine kapandı yani.
Ben dedim ya, garip şeyler oluyor şu an evde. Bak çığlık duyuyorum.
Yo 5.
Termometreyi içeri koydum. Acaba diyorum. Şunu şöyle alayım. Bence kapı. Böyle gibi. Ama Obake gibi geldi açıkçası.
Yok değil o baki. Hepsi 5 parmak bunların.
Ama şey olarak Obake çok kapı açmayı sever.
Yani sever de. Hepsi 5 parmak maalesef.
Beni çıkartır mısın yukarı?
İleride ne yapmaya çalışıyor? O yatağın üstüne çıkılmıyor yalnız.
Az önce çıktım.
De net göstermez ki orası.
Nerede?
Göstermez bence.
Hı?
Yalnız ne gariptir ki akıl sağlığını düşürmüyor.
İyi kalp ayarlamış. Bunu da
Tekrar kendini gösterirse fotoğrafını çekmeyi düşünüyorum.
şöyle.
Yok göstermiyor.
Göstereyim. Gösteriyor şu an.
İleride ben görmüyorum.
Zaten sen ne görüyorsun?
Yataktan yansıyor. Yatağın içinde görünüyor yani.
Kapı kontrolü. Böyle buradan görünüyor.
Ya ben fotoğraf makinesini bıraktım ya, kesin kendini gösterecek.
Tamamdır.
Yok 5 parmak.
Kaç parmak hadi çıkalım. Buraya bak.
5 parmak. 5 parmak. İleride dur. Ve beni içeride bıraktı. Allah'ım yarabbim deli ya.
Bu kapıyı da kapatmış.
Yarama.
Evet.
Çok güzel. Bak tam tepeden görün. Evet, küremiz yok bence. Yani imkansız. Arkamızda falan varsa da helal olsun.
Arkada olsaydı görünürdü zaten bir şekilde.
Bak kapıyı açtı yine. Yazı mı verecektin?
Dondurucu soğumuz yok. Onun üstünü çizdik.
Ben bir daha gidip bakacağım.
Küremiz yok. Ya Myling ya Goryo. Gittin mi Ela?
Ya arabada durup ne yapabilirim ki? Lütfen.
Goryo değil bence. Myling bu.
Çünkü bunun parmak izi nerede? Parmak izi. Çok ilginç.
Kaç olmuş termometre?
Ne
0 ile 5 arasında. Burada kaç?
5, 5, 5.
0 ile 5 arasında.
Bir av başlatalım. Yazı da vermiyor çünkü.
Tamam. Burada saklanacak yer var mı? Evet, burada varmış saklanacak yer.
Belki de burada saklanıyor. Kaç şurayı? Hayır, burası zaten görüşürüz.
Dolu orası.
Görüşürüz. Burası mı var dedi.
Telefonu çaldırdı. Kapıyı açtı.
Hangi kapı?
Banyonun bir şey attı. Bir şeyler atıyor sürekli.
Evet. Burası mı boş dedi? Biz boşu buraya saklanamayız. Yani hayaletin odasında saklanmak kaçıncı level?
Kapıyı açtı. Şöyle yapacağım. Hem hayat fotoğrafı çek görevi de var. Umarım verir.
Da vallahi ölürsün.
Yo, tüsüyle içinden geçerse bir şey yaramaz mı?
Bilemiyorum. Aldın mı sen bir şeyi? Kutusu.
Getiriyorum.
Jeans'e zaten direkt öldüm. Hiç kaçışın yok.
Neyi anlamadım.
Jeans'e.
Mare.
Kaçışın yok.
Mare yok ki. Myling var.
Jeans'e kaçışın yok.
Jin değil.
Jeans'e.
Aslında Jin olma olasılığı da var ama dondurucu soğuk yok ki. Yo, 0 ile 5 arası hala. Tüsüyü ver. Burası çok karanlık. Kapıya dokundu.
Kapı. Şeye bak.
Parmak izi bakacağım.
5.
Evet. İleride tütsün var mı?
Benim var.
Hazır mısın?
Burayı kapatıyorum bak. Burayı aç.
Tamam. Bekle. Tütsüyü bırakacağım.
Bir de arkamda belirecek, haberin olsun.
Tütsüyü bırakacağım. Fotoğraf makinesini alacağım elime. Çünkü birisini yapabiliyorum. Bakayım. Tamam. Şöyle. Okey. Hazır mısın?
İş.
Boğa başlatacak. Yakındır. Bas.
Ben direkt attım yalnız. Bir şey söyleyeyim mi?
Uf, 3 yıldız.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Heh.
Jin bu.
Yo, hızlı değildi ki. Ayak sesi duyuluyor.
Söylüyorum.
Goryo mu o zaman?
Ben Jin diyeceğim. Denemeye de.
Jin değil.
Ben Jin diyeceğim. Gittim ki. Koş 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 koş.
Aç al kapıyı. Aç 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 aç. Şimdi. Bir hemen. İleri Jin için dondurucu soğuk olması lazım. Dondurucu soğuk da yok ayrıca. Dot da yok. Olsa çoktan verirdi.
Küre de yok. Yazı da yok.
Küre de. O zaman yazı verecek. Myling diyorum. Yani bilmiyorum, emin olamadım. Ya sen diyorsun ki ya Jin.
Sen bir tane seç. Sen bir tane seç.
Acaba ruh telsizi var da sen mi alamadın ki?
Bence Rus tersi olmayacak aşkım.
Sağlığımız da yüksek. Şunların hepsini bir kaldıralım.
Biz profesyonel oynamıyor muyuz? Bu akıl sağlığı ya.
Profesyonelde oynuyoruz. EMF 5'imiz var. Bir de UV light'ımız var. Ultraviyole.
Ben ya Obake derdim ya Jin derdim ki Jin diyor.
Hayalet küremiz yok değil mi? Hiçbir şekilde hayalet küresi yok. Bir saniye. O Dots muydu oradan geçen?
Yani.
Kapının oradan böyle dalgalanma oldu. Dots muydu acaba o? Bir saniye. Ruh telsizi olmayacak. Hayalet küresi olmayacak. Çünkü çoktan olurdu.
Tam kapının orada böyle bir dalgalanma oldu. Videoda izlersin.
Bir şey değil mi? Ben Goryo diyorum.
Hı.
Daha eve girmeden önce dedim yani. Dedim Goryo olabilir. Ben
Bir gidelim yazıya bakalım bir son kez. Dondurucu soğuğa yazıya.
sağlamaz çünkü.
Evet. Yazı yok. Dondurucu soğuk yok. Buraya bakayım. Evet, dondurucu soğuk yok. Yazımız yok. Dondurucu soğuğumuz yok. Çıkalım. Kapat. Bu kapıyı açtı. Kanka, kemik burada mı yoksa? He? Telefonu atmış. İçeride bir şeyler dağıtıyor. Ya şu bardakla alıp veremediği ne var acaba bunun?
Gidelim ya. Çok zaman kaybettik. Yani.
Hadi çıkalım bakalım ya. Dur bekle. Ben seçimimi Goryo'dan yana kullanıyorum. Çünkü az önce orada bir şeyler vardı. Dalgalanma gibi. Bence Goryo. Goryo arkadaşlar. Hemen hayatımızın özelliklerinden bahsedelim. Goryo şöyle bir şey var.
Bence doğru mu değil mi ondan sonra?
Yani hani tamam doğru mu değil mi ondan sonra bakalım.
Bence de. Hazır mısın?
Ama biz Goryo işaretledik şu anda.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Ben Jin diyorum. Ya Goryo. Ya bak Goryo'ya girişte dediğim için Goryo dedim ama bence Jin çıkacak.
Cin olamaz. Üstüme doğru hızlı koşmadı çünkü.
Av değildi ilk başta.
Olabilir. Goryo. Evet arkadaşlar.
Tamam dur bir dakika. Önce şunu söyleyeyim.
<laughs> İlayda sen yapıyorsun bu sporu. Evet arkadaşlar, Goryo şöyle bir şey. Normalde Dots'la siz hayaletleri görebiliyorsunuz. Ama Goryo eğer yanında biri varsa... Kemik neredeymiş bu arada?
Bakıyorum. Garajdaymış.
Baktım da garajda yoktu. Eğer yanında biri varsa arkadaşlar Goryo kendini hiçbir şekilde Dots'ta göstermiyor. Hani bunu nasıl görebilirsiniz? Siz odadan uzaklaştığınız zaman hani kapının kenarından bakıp da görebilirsiniz. Ondan sonracıma eğer kamyonette birisi varsa o da görebilir. Hani tabii bir level Dots'ta şu anda pek görünmesi mümkün değil. O yüzden hani az önceki gibi tereddüt yaşadım. Çünkü böyle bir ufak bir dalgalanma gibi göründü. Goryo'muz bu. Zayıf yönleri işte eğer iki kişiyseniz, akıl sağlığınız yüksekse ve aydınlıktaysanız eğer akıl sağlığını çok düşürmüyor, av başlatmıyor. Zaten gördünüz. Hiçbir şekilde sanki böyle amatör modda oynuyormuşuz gibi 80'lerde 85'lerde gezdi. Bir benimki düştü. O da karanlıkta çok gezdiğim için. Bu da gayet normal. Goryo'muz da böyle arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler.
Videoyu beğenip kanala abone olmayı ve bildirim çanını açıp tümünü işaretlemeyi unutmayın. Yorumlarda yorumlarınızı belirtirseniz çok sevinirim. Bir sonraki phasmophobia videosuna kadar kendinize dikkat edin. Aklınızdan hangi hayaletin geçmesini istiyorsanız mutlaka yorumlarda belirtin. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın.